Steve Bartlett'ın The Diary of a CEO'nun yeni bölümü geldi. Onu dinledim. Beyinle alakalı. Onunla ilgili iki uzman kişiyi çağırdı. Kim bunlar? Doktor Daniel Amen ve Doktor Terry Sejnowski. Doktor Terry Sejnowski daha çok bilişsel nörobilim üzerine çalışıyor. Doktor Daniel Amen'e de baktığımızda kendisinin pek çok kitabı da var. Kendisi bir psikiyatr ama beyinle de çalışıyor ve beyinle çalışarak kronik rahatsızlıkları anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyor. Büyük dil modellerinin insan beyni üzerindeki potansiyel etkilerini konuşuyorlar. MIT'nin yaptığı bir araştırma vardı ya, hani insanlar ChatGPT ile çalıştıkları zaman hemen konuyu unutuyorlar, içselleştiremiyorlar ve beyin aktivitelerinde %47'lik bir düşüş olduğu gözlemlenmiş. Bunun gerçek olup olmadığını konuşuyorlar aslında ve eleştirel düşünmeyi geliştirmenin her zaman önemli olduğunu söylüyorlar. Özellikle şimdiki neslin, şimdiki çocukların şu ana kadar geçmişten gelen bütün nesillere bakıldığından en hasta olan çocuklar olduğunu söylüyorlar. Çocuk nesli olduğunu söylüyorlar. Yapay zekanın cep telefonları ya da sosyal medyadan bile çok daha tehlikeli olacağını söylüyor ve gelişen beyin üzerine ciddi olumsuz etkileri olacağını söylüyor. Gerçek insan ilişkilerinde her zaman birbirimizi pohpohlamıyoruz. Birbirimize tartışıyoruz, kavga ediyoruz ve bunların önemli olduğunu, insanların buralarda beyninin zorlandığını ve hatalardan ders çıkardığını ve bunun da beynin olgunlaşması için önemli olduğunu, dolayısıyla yapay zekada bu süreç ortadan kalkıyor. Bunun da endişe verici olduğunu söylüyor. Ve beyin için açık ara en iyi ilacın egzersiz olduğunu söylüyor. Muhakkak dışarıda, özellikle spor salonunda değil dışarıda egzersiz yapmak olumlu ve temel soru şu: her şeyde bu beynim için iyi mi kötü mü sorusunu sormanın öneminden bahsediyor Doktor Daniel Amen.